Haber Global muhabiri Mehmet Altunışık Bağdat Caddesi'nde onlarla beraber şu anda. Mehmet, nedir durum Bağdat Caddesi'nde?
Evet, Bağdat Caddesi'nde renkli görüntüler hakim. Altmış beş yaş üstü olanlar ve altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olanlar günlerdir evlerdeydi ve evler dışarıya, sokağa sadece camlardan, balkonlardan bakabiliyorlardı ki tam elli gün sonra onlara da sokağa çıkma noktasında dört saatlik de olsa izin verildi. Kameraman arkadaşım Hakan Tarhan size Bağdat Caddesi'ni göstersin. Şöyle bir caddeye baktığımızda gerçekten çok renkli, çok güzel bir görüntü. Bizler de onları bu sokaklarda görmeyi özledik diyebilirim. Şimdi biz yayına hazırlanırken burada elbette onlarla konuşma fırsatı bulduk, sohbet etme fırsatı bulduk. Şimdi sizi biriyle tanıştıracağım, Kemal amcayla tanıştıracağım. Gerçekten çok renkli, çok e, keyifli bir sohbeti vardı Kemal amcanın. Aynı sohbeti tekrar canlı yayında e, yapmak istiyorum. Kemal amca otuz iki yaşında olduğunu söylemeyeceğim kimseye, merak etme.
Ben yok yok o zaman yalan söyledim. Şimdi ben altmış beşten on gün aldım. Acaba çıkayım mı çıkmayayım mı diye tereddüt ediyordum. En sonunda çıkayım dedim yani altmış beşten on gün fazlam var.
Daha yeni girdi.
Hakkım var mı yok mu?
Var var, her zaman hakkınız var.
Ha, mesele yok. Şu anda çok mutluyuz ama yarım mutluyuz. İnşallah tam mutlu olacağımız günleri bekliyoruz.
elli gün sonra Kemal amca dışarı çıkma fırsatı buldun. Ben aslında sizin ne kadar keyifli olduğunuzu görebiliyorum. Neler söylemek istersin?
Valla bu keyfi biz kendi kendime yaratıyorum. Keyfi kimse dışarıdan bana vermiyor. Herkes iyi görmesi lazım, olumlu olması lazım. Başka ne psikolog çaresi var ne doktor yapar. Kendi kendini tamir etmemiz lazım.
Evet Kemal amca, çok, çok teşekkür ediyorum. Umarım bu, bu günleri en kısa sürede atlatırız ve sizi her zaman sokakta görme fırsatımız olur. Elbette eşinize de mikrofon tutalım değil mi? Efendim neler söyleyeceksiniz elli gün sonra?
elli gün sonra bayağı bir mutluluk yaşıyorum ama güzel bir mutluluk değil bu. Böyle bu halde olmamış olsaydı inşallah keşke. Fakat bundan sonra bakalım iyi günlerimiz olacak umarım. Güzel günler geçireceğiz. Bir daha da böyle hapishane gibi hani evlerde hapis, hapsolmayacağız.
Umarım bu, bu günleri en kısa zamanda atlatırız.
Evet, iyi, evet iyi günler olacak tahmin ediyorum.
Sizleri de sürekli sokakta görme fırsatı buluruz. Çünkü bizler sizi, bizler sizi sokakta görmekten gerçekten çok mutlu olduk. Uzun zamandır büyüklerimizi elbette sokaklarda göremiyorduk ki tabii ki bu onlar için de altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olanların bu salgından korunması için bir kısıtlamaya e, maruz kaldı, bir kısıtlamaya kaldılar ve elli gündür de evlerden çıkamıyorlardı. Tabii onlara mikrofon uzatmaya devam edelim, konuşalım, duygularını öğrenelim. Çünkü gerçekten ben her birine baktığımda yüzünün güldüğünü görüyorum, gözlerinin içi gülüyor. elli gün sonra tabii e, dile kolay. Sokaklara sadece camlardan, balkonlardan bakabiliyorlardı ve elli gün sonra Üstelik hafta sonundaki kısıtlamayla birlikte İstanbul sokakları onlara kaldı. Bakalım neler hissediyorlar, neler düşünüyorlar. Efendim elli gün sonra sizi sokakta görmek ne güzel. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Bizler de sizin anneler gününüzü kutluyoruz.
Teşekkür ederim. Böyle güzel bir günde bize sokağa çıkma yasağını engelleyip bizi dışarı çıkaran Sayın Fahri Karatürk Sağlık Bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Ancak evde bunaldık, evde yorulduk, yürürken bile adımlarımızı atamıyoruz. Bunların daha sık bir şekilde bize verilmesini rica ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok haklısınız. Tabii ki elli gündür evdesiniz. Elbette içeride kalmak kolay değil, evde kalmak kolay değil. Ancak dediğimiz gibi salgın devam ediyor ve büyüklerimizi bu salgından korumak için belki de gerekli bir önlemdi. Hatta gerekli bir önlemdi diyebiliriz. Ve elli gün sonra dediğimiz gibi yeniden sokağa çıktılar. Üstelik bugün sokağa çıkma kısıtlaması var. Dün gece yirmi dört itibariyle başladı ve bugün de devam ediyor. Sokağa çıkma kısıtlamasının da artık son saatlerindeyiz. Ancak altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olanlar için de son bir saatlik e, dilimin içindeyiz. Zira on birde sokağa çıkmaya başladılar ve saat on beşe kadar da vakitleri aslında baktığımızda İstanbul genelinde çok dolu dolu güzel e, bir anı e, bir an geçirdiler diyebiliriz. Zira İstanbul'da da biraz da onların şansına güzel de havalar hakimdi. Gerçekten İstanbul'un her noktasında güneşli bir hava hakimdi. Güzel bir hava hakimdi. Onlar da günler sonra e, belki de iki, iki aya yaklaşık bir zamandan sonra sokağa çıkma fırsatı buldular. Gördüğümüzde, konuştuğumuzda gerçekten hepsinin çok keyifli olduğunu görüyoruz. Kameraman arkadaşım Hakan Tarhan'la biraz daha ilerleyelim. Bu atmosferi sizlere de gösterelim. Bu noktada elbette emniyet ekipleri de var. Sürekli e, uyarıda bulunuyorlar. Tabii e, şimdi sokağa çıkma e, noktasında izinleri verildi ancak bir takım önlemleri de almaları gerektiğini e, ifade edelim. Örnek verecek olursak maske kuralı mutlaka uyulması gerekiyor. Diğer taraftan sosyal mesafeye de uymak gerekiyor. Zira dediğimiz gibi salgın da hala devam ediyor. E, evet bakın şu an bir e, altmış beş yaş üstü büyüğümüz gidiyor, ona eşlik eden bir yakınlığı görüyoruz. Tabii onlarla birlikte yani kendi başına sokağa çıkamayanlara re- refakat edenler de var. Onu da ifade edelim. E, bunu da belirtmiş olalım. Dediğimiz gibi emniyet ekipleri sürekli e, dolaşıyorlar. E, büyüklere e, özellikle sosyal mesafeye uymaları noktasında uyarıda e, bulunuyorlar. Maske kuralına uymaları noktasında e, uyarıda bulunuyorlar. Çok renkli, çok güzel bir görüntüden bahsedebiliriz. Tabii ki sadece Bağdat Caddesi'nde değil, şu anda İstanbul'un birçok noktasında bu renkli görüntüleri görmek mümkün. Bugün aynı zamanda Anneler Günü elbette. Ee, onlar da bugünün keyfini, tadını çıkartıyorlar. Tabii sokağa çıkma kısıtlaması e, kısıtlamasına ötürü sokağa çıkamayanlar da var. Ancak bu şu saat diliminde özellikle saat on bire kadar Bağdat Caddesi boştu ve on birden sonra altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı bulunanlar yeniden sokağa çıkma fırsatı buldu ki elli gün sonra sokaklara yeniden çıktılar. Bugünün keyfini, tadını çıkartıyorlar diyelim ve sözü şimdi yeniden haber merkezine bırakalım.
Teşekkürler Mehmet. İstanbul Bağdat Caddesi'nde durum böyleydi.